Herkese günaydın. Öğlen izliyorsanız iyi günler. <laughs> Akşam izliyorsanız iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün size nereden sesleniyorum? Evimin mutfağından. Küçücük, şu kadarcık, küçücük bir mutfaktan sesleniyorum. Ee, bugün fark ettiğiniz üzere zaten işte bir e, cilt bakım ürün tanıtımı, işte yok şu faydalı, yok maske, cart curt, makyaj malzemesi falan gibi bir işimiz yok. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Size buzdolabımı açacağım. Buzdolabımda değişik şeyler neler var? Hiç planlamadım. Anlık olarak açacağız, bakacağız değişik olarak neler var. Şimdi ben böyle değişik şeyler yemeyi, içmeyi falan çok seviyorum. O yüzden de hep arkadaş ortamında dalga konusu oluyorum. Aman değişik şeyler yiyor falan filan diyorum. Seviyorum yani. Seviyorum değişik şeyleri. Şimdi birlikte dolabı açıyoruz ve farklı neler var bakıyoruz. Yani standardın dışında. Önce buzluğu açayım. Bakalım bakalım. Burada pek bir farklı bir şey yok. Lahmacun, karides, marides falan filan var. Aşağıya açıyorum. Burada şimdi değişik olabilecek ne var? Alıç sirkesi var. Bunu ne yapıyorum? Her gün bir tatlı kaşığı kadar e, sıcak suyun içerisine koyuyorum ve içiyorum. Buna yeni başladım. E, işte kalbe, kana, bilmem şekere, carta, curta, tansiyona falan çok iyi geldiği söyleniyor. E, ama ben zaten genel olarak sirkeyi çok fazla tüketen bir insanım. Yani mesela elma sirkesi. Elma sirkesini de yine ben normalde suya karıştırıp içip salatalara falan, salatalara herkes koyuyor ama ben içiyorum elma sirkesini. Bu yüzden alıç sirkesi de bu için var, bu şey için var yani. Alıç sirkesini de içiyorum. Seviyorum. Sonra vazgeçilmezim. Asla dolabımda bitmeyecek. Kefir. Kefiri de e, çok seviyorum. İşte orman meyvelisini falan da alıyorum ama dün sipariş verdim, en son yoktu. Ha, bak dün sipariş verdim, şu an burada. Yani içiyorum. Hiç, hiç içemezsem günde en az böyle bir su bardağı içmeye gayret gösteriyorum. E, kefirin de biliyorsunuz faydaları say say bitmez. Saymakla bitmez ama ben bir faydasını göremedim. <laughs> Ondan sonra e, soya sosları var böyle. Soya soslarını ne yapıyorum? Makarnaya, makarnalara ekliyorum. Muhteşem bir şey oluyor. Ben çok seviyorum. Salçalı sosla, soya sosla beraber makarnalar çok güzel oluyor. Bu şu an e, sushi'lerden sipariş verdiklerimden kalanlar. Çünkü normal soya sosum bitti. O yüzden sadece şu an bunlar var ama e, bunları yani ben soya sosunu kullanıyorum ve çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Onun dışında farklı denebilecek e, Yok ki bir şey. Yani şey var, bu kemik tavuk suyu var. Sonra kemikli ilikli su var. Bunu da normal bardağa da koyup içiyorum. Yemeklere de koyuyorum. Bu zaten hem normal ısıtılıp içilebilen bir şey hem de yemeklere ekleyebileceğiniz bir şey. Ee, bardakta içtiğiniz zaman da üzerine biraz limon sıkıyorsunuz, ısıtıp limonlayıp içiyorsunuz. Yani kem, ilikli kemik suyu faydasını anlatmama gerek yok zaten. Bildiğiniz şeyler. Sonra işte bunun içinde sadece bir, bir kaselik kalmış müsli. Bu berbat bir şey. Yani kendine saygısı olanlar bunu almasın. Bu BİM'de <laughs> satılıyor. Bunun yani içerisinde işte badem, e, çekirdek, kayısı kurusu, üzüm kurusu ve Hindistancevizi kurusu, kurutulmuş Hindistancevizi var. Zaten o ağzınıza geldiği anda bir korkunç bir hissiyat yaşıyorsunuz. Hiç güzel değil. Bunu hiç sevmiyorum. Sonra yulaf. Bunu da yine kendisine, kendisini seven bir insanın yemesi gerektiği söyleniyor. Ancak şimdi kendimi o kadar çok seviyorum ki bunu ağzıma koyduğum zaman yutamıyorum. Yani öyle bir, bilmiyorum, benim yulafla problemim var herhalde. Yulafla, yulaflı şeylerle. Yani bunu anca tatlandırmam lazım işte. Badem, fındık, üzüm falan. Ee, öyle yiyebiliyorum. Ama yemek lazım. Yulaf tüketmeniz lazım arkadaşlar. Sonra ne var biliyor musunuz? Kokonat suyu. Suyu. <laughs> Hindistancevizi sütü var. Bunu da yine, bu da az kalmış. Ee, bunu da yine her gün günde bir çay bardağı en az içiyorum. Veya şöyle yapıyorum. <clears throat> e, Kellogg's'larla. Kellogg's'un üzerine mesela normal süt yerine Hindistancevizi sütü döküyorum. Kahveyle vesaire denedim ama ben beğenmedim. Yani kahveyle güzel olmuyor. Ama normal şartlarda e, direkt içebilirsiniz. Yani lezzetli bir şey, tadı kötü bir şey değil ve çok faydalı. Hem cildinize faydalı hem de sağlığınıza faydalı. Ondan sonra badem sütü. Badem sütünü ben yaklaşık bir senedir e, her gün düzenli tüketmeye çalışıyorum. Bunu da yine işte kahveyle, Kellogg's'la falan tüketilebiliyor. Ama ben direkt içiyorum. Ben çok seviyorum. Zaten e, yani badem E vitamini ve B on iki açısından yüksek içeriği değerleri yüksek bir e, kuru yemiş. Bunun sütünde de yine aynı şekilde günlük vitamin ihtiyacınızı destekleyecek şeyler var. Badem sütü cildinize çok faydalı. Ee, yani saf badem sütü, yani organik badem sütü bulabilirseniz saçlara çok faydalı olduğu söyleniyor. Saç dökülmesine vesaire. Ee, ama ben hani normal normal içiyorum, yani seviyorum. Direkt bardağa döküp doldurup içiyorum.
Sonra bu aralar yine bu e, keçi boynuzu özürlü. Hatta bu direkt keçi boynuzu özü değil diye düşünüyorum. Hünnap'ın özlü vitamin takviye edici gıda gibi bir şey. Bundan da yine günde iki tatlı kaşığı yiyorum ben. Mümkün olursa sabah yapmaya çalışıyorum bunu. Bu yetmiş, altmış ya da yetmiş lira olması lazım. Ben normalde de zaten keçi boynuzu pekmezini içen bir insanım. Bu özellikle bu harnup pekmezi çok seviyorum. Sevdiğim için içiyorum. Bunu da çok seviyorum bu arada. Bunu da tüketiyorum. Sonra ananas. Ananas. Canım ananas. Çok seviyorum ananası da. Ananas da protein bakımından çok zengin bir gıda ama fazla tüketmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Klasik her böyle öğrenci ve çalışan evlerinin vazgeçilmezi Kellogg's granola. Bunu çok seviyorum. Bir sürü granola denedim. Bunun gibisi bence yok. Bunun içerisinde ee, ne vardı? Antep fıstıklı, beyaz çikolatalı. Bununla zayıflamayı falan düşünmüyorsunuzdur umarım. Çünkü zaten <laughs> içinde çikolata var ve çok şekerli aslında. Böyle çok şekerli bir ürün bu. Ama çok lezzetli. Ben bunu seviyorum. Kellogg's'un bu da. Bunlar var. Sonra başka ne var? Sonra benim propolisim var. Bunu da yine e, bu aralar içemiyorum. İçmiyorum, unutuyorum. Bunu da her gün yirmi damla kadar e, su içerisine, suyun içine karıştırıp içebilirsiniz. Bağışıklığınızı güçlendiriyor. Bunun dışında ben, bu değil pardon. Ben neyi içiyorum biliyor musunuz? Ben şunu daha çok içiyorum. Umca. Yani bu öneri gibi olmasın. Danışın çünkü bunu işte e, bu bunu herkes kullanamıyor. Bunu danışmanız lazım. Çünkü ka- kanınızı inceltiyor. Kan diye biliyorum. Yani bu tarz işte aspirin tarzı ilaçlarla vesaire içilmemesi gerekiyor diye biliyorum. Ve elli yaş üstünde içmemesi gerekiyor diye biliyorum. E, bunun da şöyle, bu da yine bağışıklığınızı güçlendiren bir e, takviye diyeyim buna. Bunu da günde yirmi beş damla ben damlatıyorum suyun içine. O şekilde tüketiyorum. Bunun dışında öyle tükettiğim yani çok da farklı bir şey yokmuş. İşte siyah turp, normal, normal e, kırmızı turp, beyaz turp, havuç, siyah havuç vesaire. Bunları tüketiyorum. Şimdi ben çok fazla e, sağlıklı beslenemiyorum maalesef. Çünkü yemek yapmaya vakit bulamıyorum. Vakit bulamadığım için de işte bu tarz ek şeylerle, ek besinlerle, takviye işte ne bileyim kefirler, Bademsütü, Hindistancevizi sütü falan. Bunlarla biraz daha böyle, e, hani biraz daha ne alırsam protein, işte ne besin alırsam, ne vitamin alırsam o kâr diye düşünüyorum. O yüzden bu tarz şeyler var dolabımda ki zaten hani normalde sağlıklı beslensem, hiç bunlara ihtiyaç duymasam bile bunlar benim tüketeceğim şeyler. Çünkü bunları seviyorum. Onun dışında yaptığım mesela dalga konusu olduğum, her gün içtiğim zencefil ve zerdeçal artı limon. Bunu bazen balla yapıyorum. Çayları. Çok güzel. Severek içiyorum yani. Normalde işte zencefilin ve zerdeçalın çok faydalı olduğu söyleniyor ama ben sevdiğim için içiyorum. Sevmediğim için içmiyorum. Sevmeseydim içmezdim herhalde. Bir mecburiyetim olmasa ki inşallah olmaz. Hani böyle, böyle seviyorum baharatlı işte, yani normalde zencefil ve zerdeçalı baharat olarak da kullanıyorlar. Çayı mesela denemelisiniz limonla ya da balla. Çok güzel ve işte dediğim gibi faydalı. Onları tüketebilirsiniz. Ee, onun dışında farklı olarak ne tükettiğimi düşünüyorum şu anda. Bir şey yok yani. Günde yirmi bardak kahve <laughs> içmem dışında herhangi bir problem yok. Öyle yani. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı beslenin ve hoşça kalın.